Herkese günaydın. Bugün on yedi Nisan Çarşamba, haftanın üçüncü işlem gününden herkese merhaba. BIST yüz endeksinde bu hafta risk iştahı düşük kalmaya devam ediyor. Jeopolitik gerginliklerin etkisi, Fed'in faiz indirim beklentilerinin ötelenmesi ve yurt içinde bayram öncesi görülen rekor seviyeler sonrasında kar realizasyonları ile BIST yüz endeksinde haftalık kayıp yüzde iki virgül yediye ulaştı. Endeks dün günü yüzde bir virgül otuz altı düşüşle dokuz bin beş yüz kırk sekiz seviyesinden tamamladı. Endekste kısa vadede dokuz bin beş yüz yetmiş seviyesi pivot, dokuz bin altı yüz yirmi beş, dokuz bin yedi yüz on, dokuz bin yedi yüz altmış beş seviyeleri direnç, dokuz bin dört yüz doksan, dokuz bin dört yüz otuz beş, dokuz bin üç yüz elli beş seviyeleri destek olarak takip edilecek. Dolar bazlı ise iki yüz doksan yedi virgül sekiz, üç yüz virgül üç, üç yüz iki seviyeleri direnç, iki yüz doksan üç virgül altı, iki yüz doksan bir virgül sekiz, iki yüz seksen dokuz virgül üç seviyeleri destek olarak izlenecek. Fed Başkanı Powell, Kanada Ekonomisi Washington Forumu etkinliğinde yaptığı konuşmada son verilerin enflasyon hedefine dönüş konusunda daha fazla ilerlemenin kaydedilemediğini gösterdiğini belirterek politika faizinin daha uzun süre yüksek kalabileceğine işaret etti. Türkiye Cumhuriyet Merkez Baş- Bankası Başkanı Fatih Karahan, I M F Dünya Bankası toplantıları için A B D'ye gitti. Gelişmekte olan piyasalarda Merkez Bankası yönetimi başlıklı etkinlikte konuşan Karahan, Türkiye'nin yıl sonu enflasyon hedefine ulaşma yolunda ilerlediğini söyledi.